Kıymetli dostlar, atalarımız demişlerdir ki, iki gönül bir olunca samanlık seyran olur. Huzurlu ve mutlu bir aile ortamının oluşabilmesi için de eşlere düşen bazı görevler vardır. Hatta derler ki evlilikte beş S kuralı vardır. Nedir bunlar? Sevgi, saygı, sabır, sadakat ve sorumluluk. Eşler birbiri arasında sevgi saygıyı kaybetmediği müddetçe o evlilikten hayır ve bereket çıkacaktır. Herkes sorumluluğunu da bildiği müddetçe Allahu Teala'nın rızasına uygun bir evlilik örneği teşkil edecek. Herkes kendi sorumluluğunu bildiği müddetçe de Allahu Teala'nın rızasına uygun bir evlilik örnek olarak teşkil edilecektir. Şunu iyi bilmek gerekir ki kıymetli dostlar, evlenen iki kişi birbirinin nasibidir. Ona helalinden ulaşmak farz olduğu gibi ulaşınca hakkını korumak ve gözetmek de farzdır. İnsanoğlu bu dünyada birçok şey isteyebilir kıymetli dostlar. Hayırlı eş ister, hayırlı iş ister, hayırlı nesil ister. İstemek insanoğlu içindir. Ama şunu da unutmamak gerekir ki bizler ne istersek isteyelim, Allahu Teala'dan en hayırlısını istememiz lazım. İşte hayırlı bir eş de Allahu Teala'nın kuluna en büyük ikramlarından bir tanesidir. Hayırsız eş ise Allah muhafaza insanoğlunun dünyadaki en ağır imtihanlarından bir tanesidir. Ama unutmamak gerekir ki ailemizin saadeti birbirimizi acısıyla, tatlısıyla kabul etmektir. Ve bu işin asıl temelinde de rıza vardır.
Kıymetli dostlar, denilmiştir ki bir insanın doğruları hatalarından daha fazlaysa bu insanı iyi kabul etmek gerekir. Ailede mutlu olmak için karı kocanın birbirlerinin bütün hal ve hareketlerinden hoşlanması gerekmez. Olabilir, kadının bir hareketi erkeğin hoşuna gitmiyordur. Erkeğin bir hareketi kadının hoşuna gitmiyordur. Bunun için erkek ve kadının birbirini hem gözünden hem de gönlünden düşürmesi gerekmez. Unutulmamalıdır ki kim bilir nefsimizin hoşlanmadığı o durum içinde bizim için nice hayırlar gizlidir ama biz bilemeyiz. Allahu Teala bir ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. Ve âşirûhunne bil ma'ruf fe in kerihtumuhunne fe'asâ en tekrahu şey'en ve yec'alallahu fîhî hayran kesîrâ. Kadınlarınızla iyi geçinin. Eğer onlardan hoşlanmazsanız sizin hoşlanmadığınız bir şeyde Allahu Teala pek çok hayır yaratır. Dolayısıyla eşler birbirinin hal ve hareketlerinden hoşlanmayabilir ama razı olmak, vefa ve rıza göstermek en önemli hasletler bunlardır. Hani derler ya, kusursuz dost arayan dostsuz kalır. Dolayısıyla eşler de birbirlerini bütün hatalarıyla, bütün kusurlarıyla ve bütün güzellikleriyle kabul etmelidirler. Allahu Teala'nın da ayet-i kerimede belirttiği gibi sizin şer bildikleriniz şeyde hayır, hayır bildiklerinizde şer vardır. Siz bilemezsiniz, Allahu Teala bilir. Kıymetli dostlar, herhangi bir olayla karşı karşıya kaldığımızda sadece nefsimizle değil, aynı zamanda vicdan, akıl, insaf ve sevgiyle de bakmamız gerekir. İnsanın sevdiğini kusuru ile kabul etmesi, insanın huzurlu olabilmesi için ilk adımdır. Ayrıca onun sıkıntısına sabretmek, hatasını affetmek, onun için hayır dua etmek, iyi geçinmek için vazgeçilmez şeylerdir. Aslında hani derler ya, sevginin zevki de zaten bu çilenin içinde gizlenmiştir.
Kıymetli dostlar, bir gün kıymetli bir hocamızın evlilikle alakalı bir sohbet meclisinde bulunmuştum. Hocamız şöyle bir sohbet irad ettiler. Dedi ki, evlilikte iki taraf içinde nice bilinmeyen hayırlar vardır. Bir erkek kadının türlü huylarına sabreder ve kadın da hakeza erkeğin türlü huylarına sabreder. Artık o sabır melekesi, sabır vasfı bir zamandan sonra hilim vasfına dönüşmüş olur. İnsan artık evliliğin ilk başlarında gözünde çok büyütmüş olduğu şeyler artık sabrede sabrede, sabrede sabrede bir zamandan sonra artık insana hilim vasfı verir ve insan halim, selim ve merhametli bir şekilde davranır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde şöyle buyurmuştur. Mümin erkek bir kusurundan dolayı hemen hanımına kızmasın. Onun bir huyundan hoşlanmazsa hoşlanacağı ve razı olacağı başka bir huyu vardır, ona baksın. Hemen başımıza gelen bir olayda direkt gazapla, öfkeyle hareket etmemek, halim, selim ve sabırlı bir şekilde hareket etmek gerekir kıymetli dostlar. Bir hak dostluğunun menkıbesi anlatılır. Bir hak dostunun hanımı oldukça sert ve geçimsiz biriymiş. Kocasına her gün dili ve haliyle sanki cehennem azabını yaşatıyormuş, Allah muhafaza. Bu zat ise kadının bu tür hallerine devamlı sabrediyor, nefsini ise sabra alıştırıyordu. Bu ateşin içinde de her gün pişiyordu. Güzel ahlakı elde etmek için bunu da aynı zamanda bir fırsat olarak görüyordu. Bunun için de eşini boşamayı da hiç düşünmüyordu. Bu zatı tanıyan dostlar onun durumuna çok üzülüyordu. Kadına hiçbir nasihat fayda vermiyordu. Öyle oldu ki bu zata acıyan bazıları kadının ölümü için dua etmeye başladılar.
Bir gün kadının eceli geldi ve öldü, vefat etti. Kocasının dostları ise o günü bayram ilan ettiler. Kadını bir an evvel toprağa verdikten sonra sevinerek kocasının yanına geldiler ve ona, "Efendim, biz size taziyeye değil tebrik etmeye geldik. Gözünüz aydın olsun, kurtuldunuz" dediler. Allah dostu sakin ve düşünceliydi. Yüzünde bir sevinç izi yoktu. Aksine değerli bir şeyini kaybetmiş gibi üzüntülüydü. Bunun sebebini ise şöyle açıkladı. Ben bugün gerçekten çok üzgünüm. Bu kadın benim için bir servetti. Ben onun kötü huylarına sabrederek Allahu Teala'nın razı olacağı güzel ahlakları elde ediyordum. Böylece pek çok sevap ve manevi derece kazanıyordum. Ne yazık ki şimdi bu servetim toprağa gömüldü. Böyle bir kar kapısı benim için kapandı. İşte kıymetli dostlar, demek ki mutlu olmanın yolu çoktur, çok fazladır. İnsan biraz işlerin sonunu düşünse, biraz geniş olsa, biraz da aklını ve gönlünü kullansa çok şeyin üstesinden gelecektir. Allahu Teala birbirimizi hatalarımızla, kusurlarımızla kabul edebilmeyi nasip eylesin. Hatalarımızı hoş görebilmeyi nasip eylesin. Öfkeyle değil, sabırla, sükunetle hareket edebilmeyi nasip eylesin. Kalın sağlıcakla.